Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hatay Antakya deprem öncesi ve sonrası video serilerime hoş geldiniz dostlarım. Şu an mezarlık kompleksinin arkasındayız arkadaşlar. Hemen köşesindeyiz ve buradan 75. Yıl Bulvarı üzerindeki TOKİ binalarının son durumunu görmeye doğru gideceğiz. Opet'in oraları da çok merak ediyorum işin açıkçası. Bir önceki videoya göre ne gibi değişiklikler olmuş onları sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Şimdi ise direkt videoya doğru geçelim. Dostlarım, videolarımızı izleyen çoğu kişi abone olmuyor. Lütfen bu konu hakkında bizlere destek verin. Videolarımızı izleyen aylık ortalamamız 19.000 kişiye yükseldi arkadaşlar, çok şükür. Abone sayımız da artıyor Allah'ın izniyle, sizlerin de desteğiyle. Bunun sebebini anlamıyorum. Yani sizler görüyorsunuz, izleyenler görüyor ne kadar mücadele ettiğimiz. Lütfen bu çıktığım yolda beni yalnız bırakmayın. Mutlaka abone olun derim arkadaşlar. Abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Bu arada sizlere şunu da söylemek istiyorum. Kamerayı kaska bağladığım aparatı evde unuttum arkadaşlar. O yüzden elimle sizlere çekmeye çalışacağım. Biraz tehlikeli olacak ama yapacak bir şey yok. Bu videoyu sizlere bugün atmam lazım. Eve doğru tekrar gidemem. Çalıştığımı biliyorsunuz. Aynı zamanda kuryelik yaptığımı biliyorsunuz. O yüzden böyle bir şey yapma kararı aldım. Şimdi yavaş yavaş ilerleyeyim. Yollar da bayağı çamurlu arkadaşlar yakın bir zamanda. Yani dün yağmur yağdı. Ondan önceki gün yine biraz yağmurluydu. Çok fazla değil de çok az bir yağmur vardı. İnşallah daha fazla yağar. Antakya'daki bu kuraklık biter arkadaşlar. Gerçekten. Solumda yine bakın yükselen binaları görüyorsunuz. Kaba inşaatı bitmeye yakın olan binalar mevcut. O arka taraftaki binaların duvarlarını dizmişler arkadaşlar. Şöyle sağ tarafta bakın, buraya da başlanmış. Burada da yükselen binalar görünüyor.
Buraya da geçerler diye tahmin ediyorum. Burası da yani buraya da başlandığını görüyoruz. Sağ taraftaki ve sol taraftaki şantiye alanının da hızlıca ilerlediğini görüyoruz arkadaşlar. Sağ tarafındaki şantiye durumu bu kapıdan da sizlere göstermek istiyorum. Bayağı bir binanın temelini kazmışlar. Belki de temel dökmüş de olabilirler. Onu şuradan bakacağım. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Usta, YouTube kanalına video çekiyorum da. Sence ne zaman biter buralar? He? YouTube kanalına video çekiyorum ben. Antakya'nın yeniden doğuşuyla alakalı. Herhalde yetkili biriyle görüşmeye gidecek arkadaşlar. Umarım yetkili biri görüşmeyi kabul eder. Tekrardan çağırıyor şimdi. Oraya doğru gidelim arkadaşlar. Selamünaleyküm. Yok, kimseye gelmedim abi. YouTube kanalına video çekiyorum ben, YouTube. Sence ne zaman biter buralar? Maksimum 1-1,5 sene diyorsun. Abi daha sonra konuşuruz yine. Uğrarım ben yanına. Tamam, var mı bir isteğin? Allah'a emanetsin abi, sağ olasın. Kolay gelsin abi. Maksimum 1-1,5 sene dedi abi. Yine bir sonraki 75. Yıl Bulvarı videosunda abinin yanına uğrarım. Orada daha çok merak ettiğiniz soruları soruruz arkadaşlar. Eğer sormamı istediğiniz sorularınız varsa yorumlar kısmında belirtin. İnşallah bir sonraki videoda bu abiyle denk gelir. Sizlerin sorduğu soruları sorarım. Şimdi itfaiye ışıklarına geldik dostlarım. Bakın burada da bayağı bir binanın yükseldiğini görüyoruz. Bir önceki videoda da görmüştük ama bu kadar yükselmemişti binalar. Sağ taraftaki binaların kaba inşaatı tamamen bitmiş. Göründüğü üzere bu binaların da herhalde çok bir işi kalmaz diye tahmin ediyorum. İçerideki ince işçiliklere hiçbir şekilde dokunulmamış dostlar. Sol taraftakinin daha yükselmeye devam ettiğini görüyoruz. Herhalde buralarda sürer diye tahmin ediyorum. Şöyle bakalım. Buralar dükkan olacak herhalde, bu aşağıdaki yapılan yerler. Ama içerideki ince işçiliklerine daha geçilmemiş. Dış cephesi bitmeye yakın diyebiliriz arkadaşlar. Yine sol tarafta da yükselen binayı görüyorsunuz.
Bu binalar hep birleşik oluyor. Bakın o köşedeki binayla bu binanın birleşik olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şöyle dış cephe çalışması mevcut. Birazcık daha ileriye doğru gidelim. Bu sağımdaki gördüğünüz binalar, bunlar depremden önce yıkılmamıştı dostlar. Dediğim depremden önce yıkılmadığı için hala yaşam devam ediyor. Buradaki binalar ise kaba inşaatının bitmeye yakın olduğunu, duvarların dizildiğini görüyoruz. Sıvasına falan geçerler diye tahmin ediyorum bir hafta, 1,5 hafta sonra. Şöyle eski PTT. Burası acaba Antakya yeniden olduktan sonra PTT olacak mı? Siz ne diyorsunuz bu konu hakkında? Yorumlar kısmında belirtin. Nice insanlar gece plan yapıp uyuyup da sabah uyandıktan sonra yaşadığı her şeyi unuttuğunu söyleyebilirim. Gerçekten çok kötü bir gündü. Rabbim bir daha öyle bir günü yaşatmasın inşallah diyelim. Şöyle birazcık daha ilerleyelim arkadaşlar. Yani buradaki ince işçiliklere geçilmiş gibi gözüküyor. Çünkü dışarıdaki dış cephesi bitmiş binaların arkadaşlar. Sadece dükkanların dış cephesi bitmemiş. Binanın içerisindeki ince işçiliklere yavaş yavaş geçilmiş diye tahmin ediyorum. Ve sol taraftaki binaların yükseldiğini görüyoruz. Sağ tarafındaki ve sol tarafındaki binalar ayrı şantiyelere ait diye biliyorum arkadaşlar. Yine yanlışım varsa lütfen düzeltin. Şöyle biraz daha gidelim. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Buradayım abi. Merhaba abi. Abi YouTube kanalına video çekiyorum da. Sence buraların bitmesi ne kadar sürer?
Burası mı?
Evet abi.
Nereden baksan yani 3-4 ay sürer yani.
3-4 ay sürer. Yani bir sene sürmez diyorsun.
Yok, buralar bir sene sürmez.
Neler kaldı peki abi?
Arka alçaklık vardı.
Aşağılı.
Evet, bir de yukarılar var, yukarılar var.
O ne oluyor abi?
Yani hepsi teslim edemezler, etmezler yani.
Aşağısı kaldı, yukarılar kaldı. He. Teslim edecek yerleri var mı peki?
Var alçaklık.
En aşağısı.
Evet, birinci Evet, o bu üst tarafları teslim edilecek.
Opet'in oralar teslim edilecek. Teslim edilecek. Ama şu an buralar henüz daha teslim edilmez diyorsun.
Yok, şu an daha ancak.
Yani 4 aya falan teslim edilir. Nasıl ilerliyor sence abi işlem?
İyi.
İyi mi diyorsun? Herhangi bir sıkıntı yok inşallah.
Yok, yok.
Elinize emeğinize sağlık abi.
Sağ ol.
Var mı bir isteğin?
Sağ olasın.
YouTube kanalım Rıdvan Üre abi, bakabilirsin istersen. Allah'a emanet.
Evet. Abimize yine birkaç soru sorma şansı bulduk. Aşağıdaki Opet'in oralar bitmeye yakın, teslim aşamasında dedi. Ama buralar henüz sürer arkadaşlar. Buraların ne kadar sürdüğünü de zaman bize gösterecek. Şimdi Opet'e doğru ilerleyelim bakalım oraların son durumu ne halde. Sizler de benim gibi merak ediyorsunuzdur eminim. Şu an Eski Pehlivan Kavşağı'na doğru geldik arkadaşlar. Bu gördüğünüz binalar Eski Pehlivan Kavşağı'yla itfaiye ışıklarının arasındaki binalar. Yani sağ tarafta komple binanın dış cephesi bitmiş diyebilirim size. Ama sol taraftaki buradaki binaların hala yükselmeye devam ettiğini görüyoruz. Kaba inşaatı bitmiş çok az binalar var. Şu an Eski Pehlivan Kavşağı'ndayız. Bakın burada da yine bir çalışma var. Gördüğünüz üzere gider çalışmaları diye tahmin ediyorum. Kepçenin kazım yaptığını görüyoruz. Buralardaki binaların sollu ve sağlı dış cephesi tamamen bitmiş gözüküyor arkadaşlar. Bakın dükkanlara geçilmiş, içerideki ince işçiliklere geçilmiş. Bakın buradaki binaların kaldırımlarını düzenliyorlar arkadaşlar. Ama içerideki ince işçilikler hala devam ediyor. Veya dokunulmamış gibi gözüküyor. Şöyle Opet'e doğru biraz daha ilerleyelim. Bakın sol taraftaki binaların da kaba inşaatı bitmiş gözüküyor. Dış cephesi bitmiş ama içerideki ince işçilikler hala sürer diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Opet'ten bir önceki ışıkların oradayız arkadaşlar. Allahu Ekber abi sen ne yapıyorsun? Gözünü seveyim, dikkat. Şöyle bakın buralardaki çevre düzenlemesi vesaire buraya geçilmiş. İçerideki ince işçilikler ama hala ufak tefek sürer diye tahmin ediyorum. Tamamen bitmiş sayılmaz ama bitmeye yakın. Yani çok bir zamanı yok. Bizim kurye arkadaşlar sol tarafta.
Şöyle buradaki dükkanlara geçilmiş dostlar. Dükkanların camları dizilmiş. Sol tarafında çerçeveleri takılmış. Şöyle buradaki dükkanlar sanki biraz daha diğerlerine göre bir tık daha büyük mü? Yoksa diğerlerin hepsi mi öyle? Çok buna dikkat etmedim. Ama hepsi bu şekilde ise gayet iyi diyebilirim. Yani dükkan çok küçük değil. Öyle gözüküyor buradan. Opet'e doğru gidiyoruz yavaş yavaş. Yani bu sene sonu bence burayı teslim ederler. O aşağı tarafı, sağlı ve sollu olan binaları teslim ederler diye tahmin ediyorum. Bakın gider çalışmaları yapılıyor bina aralarında. Bakın binaların önündeki kaldırımları dizmişler arkadaşlar. Buralarda. Böyle dizerek yukarıya doğru ilerliyorlar diyebiliriz. Yani ilk önce buralardan başlanmış dostlarım. Buradan yukarıya doğru çıkılmış. Önce buraları bitirdiklerine göre ben öyle tahmin ettim. Şöyle bakalım, burada da bir çalışma vardı. Bu çalışmayı sizlere daha önceden göstermiştim. Ve bu videoda da göstermek istiyorum. Şöyle. Ama burada henüz ne yapıldığına dair çok net bir fikir üretemiyorum. Çünkü her şey yapabilirler. O yüzden sizlere yanlış bilgi vermek istemiyorum arkadaşlar. Ama bilgisi olan varsa bu konu hakkında lütfen yorumlar kısmında belirtsin dostlarım. Buraya ne yapılıyor, ne yapılacak? Açılacak mı, temizlenecek mi? Ne olacak? Tahmin edenleriniz varsa yorumlar kısmında belirtin. Bu videomun da burada sonuna geldim dostlarım. Lütfen hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like tuşuna basmayı ve bildirimleri açmadıysanız mutlaka bildirimlerinizi açın arkadaşlar. Antakya'nın yeniden doğuşunu en hızlı şekilde haberdar olabilmek için mutlaka bildirimlerinizi açın. Beni çıktığım bu yolda yalnız bırakmayan kemik kitleme çok teşekkür ediyorum. Biliyorum ki her zaman yanımda olacaksınız. Verdiğiniz değeri her zaman kalbimde hissediyorum arkadaşlar. Buna emin olun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.